Selamünaleyküm NefesBlox üyeleri. Bugün sizlere nasıl ROBLOX'A giriş yaparsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar, Roblox bildiğiniz gibi artık ülkemizde yasak. ROBLOX'A giriş yapmak için biz de program kullanacağız. Bu programımızın ismi Warp Plus. Hemen nasıl kullanıldığına geçeyim. Arkadaşlar, Warp yazıp en üstteki siteye tıklıyoruz. Bu Warp bu arada Cloudflare'ın uygulaması, yani bayağı güvenli. Zaten sizi Cloudflare'ın sunucularına bağlıyor. Buradan Windows, Linux, macOS artık hangisini kullanıyorsanız indiriyorsunuz. Ben zaten kurulumunu yaptığım için tekrar göstermeyeceğim ama kurulumu gayet basit. Direkt next next deyip kuruyorsunuz. Şimdi kurulumu yaptık. Aşağıda burada geldi programımız. Şimdi bizim DNS sunucularını internetimize eklememiz gerekiyor. Bunun için denetim masasına gidiyoruz. Bu arada bu gösterdiğim ayarları yapmazsanız çalışmaz program. Buradan denetim masasına geldik. Ağ ve paylaşım merkezi dedik. Buradan internetimizin üstüne tıkladık. Buradan özellikler yerine tıkladık. Burada ağ iletişimi diye bir yer geldi. Wi-Fi özellikleri. Buradan aşağıya kaydırıp internet protokolü sürüm 4'e tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir yer geldi. Şimdi buradan DNS sunucu adresini otomatik olarak aldan aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullana çekiyoruz. Ve buradan tercih edilen DNS sunucusuna 1.1.1.1 yazıyoruz. 4 tane 1 koyuyoruz yani. Aşağıya da 1.0.0.1 yazıyoruz. Sonra çıkarken ayarları doğrula deyip tamam diyoruz. Ve tamam diyoruz. Tamam, artık buraları kapatabiliriz. Artık bundan sonraki işimiz bizim Warp'la. Warp'a geldik. Buradan bu butona tıklayıp bağlantıyı açıyoruz. Bu arada telefonda da nasıl yapıldığını ufaktan bir anlatacağım. Mobil üyelerimiz için. Evet, bağlandı ve internetiniz gizli diyor. Gelip hemen roblox.com'a bir girmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet. Telefonda da nasıl oluyor arkadaşlar? Buradan Google Play'e, App Store artık ya iOS'taysanız App Store'a, Android'deyseniz Google Play'e tıklıyorsunuz. Ben Android aldığınızı varsayıyorum. Buradan programı yükleyip direkt az önceki gibi butonu açarak bağlanıyoruz DNS sunucumuza ve Roblox'umuzu oynayabiliyoruz. Videonun sonuna geldik. Ben Kuvvet Mira. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.